Sen gördün mü? Allah ben bir lanarsa baktım, bir lanarsa gördüm yani. Ben de bir keleş aldım devletimde burada. Kaç oldu şu da? İki buçuk. İki buçuk metre. Nereye girdin? Sabit bir altına. Zara mı ya? Zara mı değil ya? Oraya gidiyor, oraya gidiyor

Kaldı mı? Geldi geldi geldi. Kaldı gel, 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 gel. gel, gel. çok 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 küçük bir yılan ya. O bir Naciğim, ya, ya, de tıkırın et. Ulan abi. Ya. Tamam mı şurada? usta şu portluk gelse portluk şunları alır ama bari. Çıktı mı? Ha gidiyor. Ha ben şunu ya. ya ben Yaz sezonlarında genelde e, açık saha olduğu için e, karşılaşabiliyoruz. E, hatta geçen yıl bir işçimize saldırdı. E, i̇şçimize saldırmasına rağmen arkadaşların yardımıyla e, öldürüldü. Fakat bu sene tekrar aynı pozisyon olunca hava da çok aşırı sıcak olduğundan itfaiye görevlilerine haber verdik. E, sağ olsun Tavşanlı itfaiyesinin görevlileri gelerekten yılanı operasyonundan e, etkisiz hale getirmişlerdir. Böylece tamam. tehlike atlatmıştır yani. Tamam. Şeyler geldi. Seyir ucuz. Seyir ucuz. Seyir ucuz. Seyir ucuz. Bak baktılar buradan bakalım zehirli top kapını kapıdan at <laughs> <Artık>, top kapını verdik hayır düştü kapudan